Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit Rusya'nın Soçi şehrine gitti. O Soçi'den olan fotolarını Instagram hesabında izleyicileriyle bölüştü. Biz de sizlere sunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.